Canlarım benim selamlar. İkinci denememize geçelim. Yine beş tane soru olacak. Evet, farkındayım, yorumlarda on tane soru olsun demişsiniz ama şimdilik en azından beş tane ile devam edelim. Bu beş sorudan verdiğim özellikle ek bilgilere dikkat edersiniz. Onun not alırsanız çok daha verimli bir video olur. Hemen başlayalım. Aşağıdaki takvimlerden hangisi ay yılı esasına göre düzenlenmiştir? Şimdi arkadaşlar dünyada iki tane takvim çeşidi var. Bir ay yılı esaslı takvimler, bir de güneş yılı esaslı takvimler. Ve dünyada takvimleri bulan iki medeniyet vardır. Ay yılı esaslı takvimi bulanlar Sümerler olmuş, güneş yılı esaslı takvimi bulanlarsa Mısırlılar olmuş. Bu A Y T sorusuydu. Dünyada takvim bulan medeniyetler hangileriymiş? Sümerler, Mısırlar. Hocam fark ne? Bu aradaki fark ne? Ay yılı, güneş yılı derken. Arkadaşlar ayın hareketlerine göre bakıyorsun, yılı üç yüz elli dört gün olarak hesaplıyorsun. Ama güneş yılındaysa yıl üç yüz altmış beş gün olarak hesaplanıyor. Aradaki on bir günlük bir fark söz konusu. Ve burada ay yılı esasına dayanan tek takvim hangisi? Hicri takvim. Cevabımız A olacak. Ama burada Celali takvimi hatırlatmak istiyorum. Ömer Hayyam tarafından Büyük Selçuklu Devleti döneminde hazırlanmış. Kime sunulmuştu? Sultan Melikşah'a. Bu bizim için çok önemli bir takvim. Hatta Melikşah'a sunulduğu için takvimi Meliki olarak da ifade ediliyor. Rumi takvim Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyılda yürürlüğe soktuğu takvimdir. Mali işleri düzenlemeye amaçlıyor. on iki hayvanlı Türk takvimi zaten Türklerin geleneksel milli takvimi. Miladi takvim ise bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinden beri yürürlükte olan kullandığımız takvimdi. Geldim ikinci soruya. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi Abbasileri Şii tehlikesinden kurtarmıştır? Arkadaşlar Abbasiler bir Sünni devletti. O dönemde Şii Büveyhoğulları diye bir devlet vardı. Aralarında mezhep kavgası vardı ve Büveyhoğulları Abbasileri sıkıştırıyordu düzenli olarak. Abbasi halifesi önce Gazneliler döneminde Türklerden bir yardım istemiş ve Gazneli Mahmut Abbasi halifesine yardım etmiş. Büveyhoğulları baskısından Abbasi halifesini kurtarmış. Hatta Gazneli Mahmut bunun üzerine sultan ünvanını almış. E, Gazneliler var mı burada? Yok. E, başka hangi devlet yardım etmiş? Büyük Selçuklu Devleti. Aynı senaryo gerçekleşiyor. Abbasiler Büveyhoğulları'nın baskısı altında. Abbasi halifesi Tuğrul Bey'den, Büyük Selçuklu'dan yardım istemiş. E, Tuğrul Bey de gelmiş, Bağdat'ı alıp Büveyhoğulları'na son vermiş. Yani halifeyi baskıdan kurtarmış. Bunun üzerine Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e ne diyor? Sen diyor Doğu'nun ve Batı'nın sultanısın. Bu ünvanı veriyor. O zaman iki devlet de Abbasilere yardım etmiş. Önce kronolojik olarak bakacaksak Gazneliler, Sultan Mahmud. Daha sonrasında Büyük Selçuklu'da Tuğrul Bey, bu ikisine dikkat. Hatırlatıyorum, Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletiydi. Akşitler Hicaz topraklarına, yani kutsal topraklara egemen olan ilk Türk devletiydi. Memlükler Mısır'da kurulan en son Türk devletiydi. Memlüklerin yıkılmasında Mercidabık ve Ridaniye savaşları etkili olmuştu. Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Mısır seferiyle bu devleti yıkmıştı. Safavi Devleti de unutmayın, İran topraklarında kurulan bir devlet ve en önemli özelliği Osmanlı'yla Çaldıran Savaşı'nı yapması. Yavuz Sultan Selim döneminde Safaviler ve Şah İsmail yenilgiye uğramıştı. Bu açıdan önemli. O Çaldıran Savaşı sınavda da karşımıza gelebilir. Hemen üçüncü soruya bakıyorum. İslam devletlerinde esnaf örgütlerinin yapılanma şekli aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Burada öğrenmeni istediğim bir şey var. Arkadaşlar bu esnaf örgütlenmesi devletlere göre değişiklik göstermiş. Abbasiler döneminde Fütüvvet Teşkilatı, Anadolu Selçuklu Devleti'nde ahilik örgütlenmesi, Osmanlı'da ise lonca olarak ifade edilmiş. Ben bu sıralamayı ya da bu isimlendirmeyi bilmeni istedim. Bunun dışında lonca teşkilatında şuna dikkat edin. Şimdi esnaf örgütlenmesi ve esnafların denetimini sağlayan, üreticilerin hem de tüketicilerin zarar görmemesi için çırpınan bir örgütlenmedir. Bu lonca teşkilatı dediğimiz teşkilatta dükkan açma belgesine gedik deniliyordu. Lonca teşkilatında bir eğitim söz konusuydu ve bu eğitim tamamlandıktan sonra icazetname yani diploma veriliyordu. Buna da dikkat edersiniz. Aşağıdakilerden hangisi hürriyet kahramanı olarak da bilinen Osmanlı subayıdır? Arkadaşlar hürriyet kahramanları dediğimizde iki tane isim akla gelir. Bir Resneli Niyazi, bir de Enver Paşa. İkinci Meşrutiyet'in ilanında etkili oldukları için o dönem Meşrutiyet'in ilan edilmesinde, ikinci kez Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili oldukları için bunlar hürriyet kahramanları olarak ifade edilmiş. Ancak Rauf Orbay'ın Hamidiye kahramanı olduğuna, Kazım Karabekir'in Şark Fatihi olduğuna dikkat edin. Ali Fuat Cebesoy'un bir özelliği var, asla unutulmaması gerekiyor. Sivas Kongresi'nde Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanmıştı. Hatta bu temsil heyetinin ilk yürütme yetkisini kullandığı gelişmeydi. Bu çok önemliydi. Bir de Ali Fuat Cebesoy'un ilerleyen süreçte Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı olarak Gediz taarruzunda bulunduğunu, Gediz taarruzunun başarısız olduğunu unutma ve Gediz taarruzunun ardından Batı cephesi ikiye ayrılmıştı. Ali Fuat Cebesoy Moskova Büyükelçiliğine gönderilmişti ve düzenli orduya geçişimizde bu Gediz taarruzundaki başarısızlık etkili olmuştu. Bunlar asla unutulmayacak. Cevat Paşa da Çanakkale Savaşları'nda ismi duyulan bir kahramanımız ve on sekiz Mart kahramanı olarak tarihe geçmiş. Geldim son soruma. İstiklal Yolu güzergahında hangisi bulunmaz? İstiklal Yolu deyince şöyle kabaca bir harita çizeyim ben size. Şurası Hatay olsun, şurası. Arkadaşlar burası Kastamonu İnebolu olsun. İnebolu'dan başlamışız. O dönem biz ne yapmışız biliyor musunuz? Ankara'ya silah sevkiyatı yapmışız. Güvenli olan bölge olduğu için İnebolu Limanı'ndan sevkiyat başlamış. Nereye gitmiş? Ankara'ya. Bu güzergah içerisinde nereler var? İnebolu Limanı, şöyle siyahla noktalandırayım. İnebolu Limanı, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı, Kalecik, Ankara. Bu güzergah İstiklal Yolu olarak ifade edilmiş. O zaman Kastamonu var, Ankara var, Kalecik var, Çankırı var. Bak burada Bilecik yok. Ö S Y M bunu benzer bir şekilde sormuştu. Bilecik'i değil de Eskişehir'i koymuştu. Eskişehir'de var mı İstiklal Yolu güzergahında? Yok. Buna da dikkat edersiniz. Canlarım, en başta söylemem gereken şeyi hep en sona söylüyorum. O yüzden abone sayım hiç artmıyor. Video işinize yaradıysa abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın, destekleyin. Seviliyorsunuz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.